Sıcak evlerinde olmaları gerekiyorken şu anda buz gibi bir toprağın koynunda kefenlerine dolanıp yatmaları için özünde hepimizin bir felaketi sayılmayacak. Sağ olun. Allah için birisi söylesin. Geçen haftadan beri süregelen değersiz ve dipsiz tartışma anaforundan bir şey anlayan, sadra şifa bir sonuç çıkaran var mıdır? Hangi ara insanlık değerlerine bu kadar yabancılaştık? Hangi ara siyasi ve ideolojik itirazların bu kadar eline düştük? Sorarım sizlere, yerin üstündekiler tepinirken mahşer günü gelip çattığında yerin altındakilere ne diyecekler? Kusura bakmayın. Yakayı kaptırmamak için işimize geldiği gibi konuşuyorduk mu diyecekler. Ne yapalım? Sorumluluğu üstümüzden atmak için gözümüzü karartmak, gönlümüzü kapatmak, önümüze geleni de karalamak zorunda mıydık diyecekler. Hanımefendiler, beyefendiler, yarısı çocuk olan 78 vatan evladımın hesabını kim ya da kimler verecek? Merhum Akif şu veciz sözü vecd halinde söylemedi mi? Kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa koyunu, gelir de sorar Ömer'den adli ilahi onu. Bu hakikate dudak mı bükelim? Bu hakikati sümen altına itip yok mu bilelim? Şu müstesna açıklama bizzat Sayın Cumhurbaşkanımıza aittir. Böyle bir trajedinin siyasetçiler arasında kör dövüşüne dönüşmesini, empati ve duygudan yoksan bir tartışmaya alet edilmesini doğru bulmuyoruz.